Bugün gözlerim kapalı kuş eğitiyorum. Diğer iki günde kuş eğitme challenge serilerinden farklı olarak bugün işim biraz daha zor olacak. Aksiyon kameram var. Bunu kafama takacağım. Gözlerimi de bununla kapatacağım. Gözlerimi bağlıyorum. Gülme gülme. Mustafa abi yönlendirecek beni. Kuşun yerini söylemen lazım. Şu an şuraya kaçtı. Ben duyacağım zaten. <laughs> Kafesten kaçırmamam lazım hayvanı. Şu an
Biraz daha sola. Sağ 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 sağ.
şurada.
Aynen.
Ama <laughs> elim acıdı. Beklemiyordum ya.
Düz git, düz git, düz git, düz.
Görmedim. Isırdı şerefsiz.
Aa çıktı kaçtı.
Sen şu an beni çekiyor musun?
Evet.
He.
Şuradan mı oynuyor? Evet o rafta. Sağa git, sağa git, elinle sağa git.
Neresinde şu an? Tamam, merdiven deniyoruz.
Ses kasıyor. Aa.
Nerede şu an?
Şu an tepede oğlum. Alma ihtimali yok. Ay yavaş.
Oğlum buzdolabı nerede lan?
Evet, ışık kılıcına vur. Hayır değil ya.
Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu video için bir muhabbet kuşu aldım. Bir akrabam istemişti. Onun için aldım. Ben dedim ki sana eğitip vereceğim. Sadece kuşu alıp getirmeyeceğim. Kendime sevda papağanı alıyordum. Bir de ona muhabbet kuşu aldım. Diğer iki günde kuş eğitme challenge serilerinden farklı olarak bugün işim biraz daha zor olacak. Ama bu videoda çok fazla zorlanmamak için, çünkü biliyorsunuz gözlerim kapalı olacak. Kuşu biraz uysal seçtim. Normalde uysal kuş çok fazla seçmiyorum biliyorsunuz son birkaç videodur. Gördüğünüz gibi zaten çok da fazla kaçmıyor. <laughs> Kaçırıyordum.
Der, derken.
Bu arada her videoda, her iki günde eğitme challenge serisinde neredeyse kuşu kaçırmaya başladım. Elimde size gösterirken kaçırıyorum. Şimdi de kaçırıyordum. Son anda tuttum ama. Tamam, şimdi malzemelerime geçiyorum. Bir tane buff'ım var böyle grafitili. Aksiyon kameram var. Bunu kafama takacağım. Gözlerimi de bununla kapatacağım. Ondan sonra kuşu eğitmeye başlayacağım. Şimdi kafesin başına geçiyoruz. Kamerayı kafama, bunu da gözüme takıyorum. Bakalım neler olacak. Gözüm kapalı kuşu eğitebilecek miyim? Tamam, şimdi göz bandımı takıyorum. Ondan önce kamerayı ayarlamam lazım ki ben görmeyeceğim ama siz benim gözümden göreceksiniz.
Evet.
Biraz yine mahallenin delisi olacağım bu videoda. Oğlum bu ne lan? Düşüyorlar. Kamera kafamda durmuyor, atıyor. Kaskla yapacağım bunu, şapkayla. Gözlerimi bağlıyorum. Gülme gülme. Mustafa abi yönlendirecek beni bu videoda. <laughs> Hayır ya, ben böyle nasıl kuş eğitebilirim ki? Kuşun yerini söylemen lazım. Şu an şuraya kaçtı. Ben duyacağım zaten. Bu arada şu kamerayı açayım. <laughs> Hepsi kayıtta mı şu an? Bu da kayıtta mı? Bu.
Bu da kayıtta, evet.
O da kayıtta, o da kayıtta değil mi?
Evet.
Mustafa abi de bu arada görüyorsunuz şurada. Oradasın değil mi şu an? <laughs> O taraftasın, sesin orada. Kafese elimi sokacağım. Ben böyle nasıl yapabilirim ki?
Yaklaş biraz daha.
Yaklaşayım mı? Şimdi suluk nerede?
Kapıyı gördün mü?
Suluk sağda mı solda mı?
Solunda.
Suluk solda. Tamam, suluğu sökelim. Tüneyi zaten sökmüştüm videodan önce.
Şu an herhangi bir şey yok etrafında.
Hadi bakalım. Bir de hayvan ısırıyor. Demin kafes değiştirirken falan.
Aa.
Aa, ben kafesten kaçırırsam ne olacak? <laughs> Kafesten kaçırmamam lazım hayvanı kafes.
Hop. Kaçarsa video biter.
Şu an sağda gibi düşünüyorum. Değil mi?
Biraz daha sola. Çok az daha. Biraz daha. Çok.
Ha, burada işte.
Evet. Sağ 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 sağ.
Şurada.
Aynen.
Ama bu çok kolay oldu. Bu direkt çıkıyor şu an elime.
Bakalım video bitiyor.
<laughs> Elim acıdı oğlum.
No. Nasıl acıyabilir elin? Oğlum manyak mısın?
Oğlum iğne gibi bir de şey beklemiyordum ya.
Düz git, düz git, düz git, düz.
Görmedim. Isırdı şerefsiz.
Düz git elinle, düz git.
Ama korkuyorum. Ama ısırıyor.
Ama ısıracak kuş bu.
Düz mü gideyim?
Sağ, sağ, sağ. O nasıl düz ya? Heh.
Isırıyor oğlum bu.
Diyor bu arada.
Niye ısırıyorsun oğlum beni? GoPro'dan ısırdığı görünüyor mu?
Bir daha yap bakayım.
GoPro şu an parmağımda ısırdığı görünüyor mu sence?
Bir tık kafanı eğmen lazım. Bence kamerayı bir tık eğelim.
Tam burada. Eğelim mi?
Hı hı.
Tam neredesin? Oğlum ısırma beni.
Sol.
Yok o burada şey yapıyor.
Hop.
Ya ısırıyor ama.
Aa.
Yani böyle oldu.
Oy. Tamam git.
Tamam devam ediyorum.
Yine düz git.
Düz burada.
Hop.
Ya ısırmasana eşşoğlu eşek.
Oo geldi kuş.
Ama geliyor ısırıyor.
Bakalım kuşa alıştı mı?
Çok kolay oldu. Bu arada şimdi şey diyecekler, alışık zaten bu diyecekler ama zaten alışık değil. Hayvanı sadece seçerken uysal seçtim. Bir de ufacık zaten. Daha yeme yeni düşmüş bu hayvan. Bakın görüyorsunuz gözlerini falan, ben göremiyorum ama. <laughs> Mustafa abi sen biraz tarif et. Tam merdiven yapalım. Kaçıracağız mı? Ama böyle olmaması lazımdı.
Shorts deriz buna.
Yok shorts yapmayacağım. Bunu dışarı çıkarırım o zaman. Bu kadar kolaysa seni bu parmağımı almak. Dışarıda kaçabileceği çok yer var mı şu an?
Yani kaçıncı yer var tabii ki.
Ya şuranın üstüne giderse bir tek sıkıntı olabilir.
Bir dakika, sen orayı nereden görüyorsun?
Biliyorum oğlum burayı ben. <laughs> Yalan dolan yok burada.
Aa, videoda bitti.
Ben başka bir kuş almalıydım ya. Zor bir kuş almalıydım. Bu şu an çünkü bitti bak mesela.
Evet, kuş benim bilgisayar masasının üstünde.
Ortalıkta bir şey var mı? O zaman şu sandalyeleri ben biraz toplayayım. Şurada sandalye yok muydu oğlum? Ben hatırlıyorum burada sandalye vardı. Buzdolabı bu.
Biraz.
Oğlum ben düşecek gibi hissediyorum. Böyle olmaz ki ama. Sen şu an beni çekiyor musun?
Evet.
He.
Arada da kuş çekiyor.
Burada sandalye vardı aynen.
Aa, ne yapıyor kuş bak?
Nerede? Bak diyorsun da ben görmüyorum görmüyorum.
Kürdan. Kürdanla oynuyor.
Kürdan mı?
Evet.
Nerede şu an?
Benim masanın üstünde. Aha, yanından geçti. Tam önünde.
Bu rafta değil mi?
Evet, rafta. Bir alt raf. Evet, o rafta. Sağa git, sağa git, elinle sağa git, sağ elinle sağa git.
Neresinde şu an?
Git, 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 git.
Gidiyorum.
Gördün. Ya gördün değil de yani <laughs> hissettin.
GoPro'dan. Yani şurada değil mi?
Evet.
Alırım.
Hop.
Aldım vallahi aldım.
Aa.
Tamam. Oğlum çok saçma bir şey yapıyorum şu an ama güzel de olacak gibi hissediyorum. Tamam merdiven deniyoruz. Dinliyorum şu an ben ama.
Şu an zaten konamadı bir yere. Yorulup bir yerde duracak.
Şuradan aşağı, perdeden aşağı mı düştü?
Hop.
Düşmedi.
Tekrar aynı yere geliyor. Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Gel tekrar sağa doğru gel.
Nerede? Ha şuradan bir yerden geldi.
Tam önünde şu an. Kaldır elini, kaldır. Kaldır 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 kaldır. Kaldır elini yukarı. Yukarı yukarı yukarı.
Tamam.
Yukarı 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 yukarı. Git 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 git. Hop, tüyünü gördüm. Yani <laughs> hissettim tüyünü.
Tuttum oğlum, kaçmadı bu.
Aldı. Bu kadar basit. Eğitildi galiba. Yok, eğitilmemiş.
Ya.
Tekrardan uçuyor. Kondu. Ama burada alman çok zor.
Şeye, lambaya kondu değil mi?
Evet, lambaya kondu.
Çekilsene ben alırım ya.
Emin misin?
Alırım alırım. En kötü korkar uçar. Çarpacağım bir şey var mı? Bu ne? Düşsem burada.
Yapma.
<laughs> Çekiyor muydun? <laughs> Bu kasa değil mi? Dur kasaya bir şey olmaz.
O kasa.
O zaman kasa buradaysa
Biraz daha sağ. Bir tık daha ileri. Biraz daha ileri gitmen lazım. Git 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 git. Evet.
gel buraya.
Hop bir daha aldı.
Oğlum kaçmıyor salak ya. Bu kaçmazsa böyle olmaz ki.
Çok saldırgan bir hayvan ama ya.
Biraz kaçman lazım.
Tekrar uçuyor. Bu sefer başka yerlere gitti.
Şşş, ses kasıyorum.
Aa.
Nerede şu an?
Şu an tepede oğlum. Alma ihtimali yok.
Bir neredesin şu an? <laughs> Şuraya gitti değil mi? Rafın üstüne gitti.
Ay yavaş. Sağdan git. Hayır hayır oradan değil.
Ha.
Daha sağdan. Git. Git.
Oğlum buzdolabı nerede lan?
Dikkat et.
Buzdolabı değil mi bu? Oğlum Alex buradan beni kafese dokundum diye ısırmasın. Nerede? Şu an.
Oğlum alamazsın, alamazsın.
Mekan olarak nerede?
Mutfak dolabının üstünde diyorum. Mutfak dolabı, mutfak dolabı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yön algımı kaybettim. Ben burada buzdolabı, burada kafes var diye düşünüyorum şu an.
Hayır.
Bunlar neresi ve burası neresi?
Işın kılıcı orada.
Mekan olarak bu ne? Buzdolabı rafı mı bu?
Hayır değil ya.
Ha şurası buzdolabı, şurası raf. Hayır. Bu masaysa tamam, burası buzdolabı rafı. Kuş nerede? Bu tarafta mı? Bu?
Onun da üstünde, sağda.
Yok. Bu tarafta.
Evet sağda ama dikkatli gitmem.
Tamam. Şurada korkutabileceğim, oradan kaçırabileceğim bir şey var mı? Sopanın ucuna bir şey lazım ama versene sopayı bana. Şşş, kaç lan!
Yavaş, yavaş biraz daha git, biraz daha. Yavaş. Kuşa vurma. <laughs> Git biraz daha yavaş, dikkat et. Tamam.
Nereye gitti?
Uçuyor şu an. Tekrar aynı yere gitti. Solunda bu sefer. Dön arkanı.
Şurada sanki.
Evet.
Şurada değil mi?
Evet evet.
Ses kasıyor oğlum bak.
Burada da gözükmüyor şu an.
Yapma be. Kafesten niye çıkardım ki ben?
Senin için, senin için.
Sen evet bonus Mustafa Joker'ini kullanmak <laughs> istiyorum ben.
Biraz.
Kamerayı bana ver, ben gözüm kapalı çekerim.
Al.
Tut, tutturman lazım. Tamam ben de, ben de. Tamam.
Tuttun herhalde.
Tuttum. Evet. Ben ben çekiyorum.
Şurada bir yer olması lazım. Kuş kuş.
Bir şey diyeceğim. Ben niye çekiyorum? Benim kafamda zaten var. Ben sana baksam yetiyor.
İtiyor da bu kuş nerede abi? <laughs> Kuş, kuş yok. Uzun süredir, uzun süredir görmüyorum.
Kaçamaz değil mi o? Oradan bir oğlum yavru ya, hareket etmiyor zaten çok. Kuş sesi açalım mı? Kuş sesine tepki versin, en azından yerini anlarız.
Şurada bir yerde.
Gözüm kapalı bile çekerim. Yön duygunu bir süre sonra komple kaybediyorsun çok uzun süre kapalı kalır. Tamam ben al ben alırım.
Yok bitti.
Tamam bir kerelik çekiyor mu şu an?
Çekiyor.
Tamam bir kerelik açıyorum, sadece kuşu alacağım oradan.
Aha geldi.
Aha aslansın var ya, bu tarafa uçtu.
Gel buraya gel, yanıma gel.
Dur nerede?
Sesime gel.
Şu kapıysa bu senin tırmanmak için koyduğun sandalye değil mi?
O kapı dümdüz gel şimdi.
Şu Alex'in sesi mi kuş mu yapıyor?
Gel sesime doğru.
Sandalye var mı önümde?
Yok yok dümdüz gel.
Tamam.
Hiçbir şey yok. Gel.
Sandalye değil mi şu an o? Ya da kasada falan mı?
Yok dümdüz kaloriferin üstünde.
Öldürmeyeyim hayvanı kalorifere giderken. Şu kimin? Bu sandalye.
Hayır o sandalye. Sen sağdan gel. Aynen. Sağdan.
Tamam, kaloriferin sağında solunda.
Sol.
Burada yani.
Biraz sol. Hop.
E ben alırım ki bunu. Bak kaçmıyor ki hiç. Kuş elimdeyken <laughs> çarpıp hayvanı çarpsam.
Tamam.
Şurada buzdolabı olacak. Yok bu tarafta buzdolabı olacak. Yerimi saptamaya çalışıyorum. Bir süre sonra alışıyorsun ama. Merdiven. Full merdiven.
Nereye gidiyor? Çok hızlı.
Cama mı çarptı? Yerde mi?
Yerde.
Beni yönlendir, ezmeyeyim.
Nere?
Tamam, cama gel diyelim, cama gel.
Ha, cam. Tamam. Yapma be. Nerede? Bu tarafta.
Evet.
Şurada. Önümde mi şu an?
Tam önünde.
Görmüyorum bu arada. Sesini duyuyorum. Isırmadı, ısırmadı. Bir şey yok, bir şey. Omzuma koyayım. O omzumda durur bu arada. Küçük ya zaten.
Dur oraya.
Cam açık değil değil mi burada? Kapatalım şunu ya. Bu araya düşerse çünkü oradan alamayız. Biliyorsun ki o araya düştükten sonra <laughs> camı üstüne kapatmamız gerekir hayvanın. Bak tutarken kaçmıyor hayvan. Bıraktıktan sonra kaçıyor. Parmağını almaya çalışırken kaçıyor. Şu mu? Ha, kuşmuş o işte.
Evet.
Deminki kuştu değil mi? Demin dokunduğum şey.
E, kablo da vardı, o yüzden çok şey olmadı.
Ha. Başım ağrıdı. Şu, o, o kadar sıktı ki kafamı şu an. Kafes burada.
Önce kafesten almam
Ne huysuzu ya, hayvan çok güzel ya. Yani acayip uysal şu anda. Ne hırçını kardeşim, ama artık ısırmıyor şu an, baksana tutuyor. Ya şerefsiz ya. Gözümün kapalı olduğuna hakikaten inanmayacaklar. Duyuyorum ya şöyle.
lazım. Aha çıktı kaçtı. Onlar dursun ya.
Bu ne? Aynen şu yem. Açma yeri var mı bunun?
Direkt patlatmamız lazım.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin.
Nereye gideceğim bu arada? <laughs>
Bilmiyorum ki, ben yürüyordum masaya. Bir de kesici alet lazım. Makas var şurada o zaman.
Evet. Kafes tam önünde, solda.
Bunları böyle aşağı doğru attıracağım. Elimi <laughs> kesmeyeyim de burada yanlışlıkla. Şuradan yaparsam. Çok mu kesiyorum şu an?
Yok, doğru kes.
Geldi mi şu an?
Bak çok az var.
Hissetmiyorum ki ben elimde.
Çok az.
Ne kadar az mesela? Çok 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 mu az?
Bayağı az.
Ya nani dökerdim.
Bırak.
Gözüm kapalı yaparım ben bu işi. O zaman ben bunu sırtımdan alayım mı?
Tam ensende şu an. Hop.
Tamam, böyle koydum. Bakalım yer mi? Vallahi yiyor. Yedi değil mi?
Oo, yiyor.
Hissettim, aldı elimden.
Hop.
Elimden yem yedirme tamam. Avuca alma tamam. Merdivende biraz daha iyileşmemiz lazım. Şu anda artık hayvan zaten uysal olduğu için kameraya bakıyor muyum ben bu arada? Kameraya baksam güzel olur burada. Ha iyi tamam. <laughs> Sen, ben ben şuraya bakınca sen karşıma mı geçiyorsun?
Arabasını ben oraya girdim. Aynen.
<laughs> Bu yem yemesi de güzel. Zaten dün yem koymuştum. Yem yiyordu. Yem yiyebildiği için elimden de yiyebilir. Bunu daha önce bir videoda da anlatmıştım. Çok da tekniğe girmedim yine bu videoda. Daha önceki videolarda anlattığım için zaten tekniğe girmem pek de mümkün değil. Çünkü şartlarımız eşit değil sizinle. Sizin gözleriniz var. Benim yok şu anda. Bitti mi yem? O yüzden mi şey yapıyor?
Yiyor var ama gidiyor şu an.
Kabuk olabilir şu an.
Kabukları var, evet kabuk.
Ha, kabukları yiyemez, tamam. Mustafa abim de kuştan anlama seviyesi.
Hepsini
<laughs> Kafesin içine şu elimi silkelemek istiyorum. Nereye gitti? Tamam, yem poşetini bir daha alacağım. Demek ki karnı acıkmış. Ben böyle yaşarım ya. Ya hayır gitme.
Yok yok yok.
Sandalyede değil mi?
Sana.
Geldim biraz.
Bakalım.
Nasıl hiç gelmedi ya?
Dök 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 dök. Poşeti kaldı.
Nasıl yani? Ha, poşeti havaya kaldıracağım.
Evet.
Geldi mi yine biraz?
Hayır.
Nasıl gelmiyor abi?
<laughs>
Aynı şeyi yapıyorum ben ya. Hafif ya abi, hissetmiyorum ben elime düştün. Demin de hissetmedim ya.
Ne? Bekle.
Isı uyarısı mı?
Yo.
Kayıttan çık.
Girdim.
Kayıttan da kayıttan çık.
Girdim, girdim.
Her şey kayıtta mı?
Yes.
Yem çok hafif olduğu için şimdi elime döktüğümde demin de hissetmedim. Şimdi döktüm zannediyorum ama ağzını da genişletmeden yapmak da kolay değil. Ha demin şey yaptım. Şuraya biraz yem aldım. Bu kısma biraz yem aldım. Ondan sonra buradaki yemi döktüm. Fazla dökmemek için yapmıştım. Evet şu an hissediyorum, çok döktüm sanki.
Şu an arkamda. Düz git.
Sağ sol.
Sol elini al. Sağlı git. Sağlı git. Sağlı git. Sağlı, sağlı, sağlı.
Hoppa. Direkt yemeye başladı bu arada.
Afiyet olsun. Demek ki acıkmış hayvan. Sabah getirdim ya buraya. Aslında bir de ben sabah da ben kaçta geç geldim ya, bir de ben on ikide geldim. on ikide geldiğim için aynen hayvan acıkmış oluyor.
Hayvan aç aç.
Dün koyduğumu da bitirdiyse demek ki sabah ya, ama sabah vardı. Sabah yediğini de gördüm.
İyi işe baksana.
İşe baksana dediğin adam da bu yani.
<laughs> Bakman çok iyi ama bu arada.
Bakıyorum. Hmm. Her şey seyirci için kamerayla baktım şöyle. Bak açıyı falan yaptım.
Bayağı yiyor.
Tamam, bu yem yedikten sonra zaten bayağı bir şey değişiyor genelde. Parmaktan parmağa geçmede falan problem kalmamaya başlıyor. Sanki bitti gibi yeme.
Bu bayağı...
Parmaklarımın arasındakileri almaya çalışıyor şu an.
İndir bakayım parmaklarını.
Bak.
Bayağı bitirmiş ya. Full kabuk.
Bitirmiş değil mi?
Çok az var herhalde.
Şu an parmağımın arasında takılan birkaç tane daha var. Onları almaya çalışıyor.
Hmm.
Şey yapayım, ben bunu omzuma alayım. Gel. Bak hiç kaçmadı, gördünüz mü? Bu yemi yine kafese silkeleyeceğim. Kafes nerede? Şurada.
Evet.
Tek seferde soktum elimi, fark ettin mi?
Oo.
Ezberlilik abi ya. Ben gözlerim olmadan da hem kuş eğitirim hem yaş yaşayamam. Yok yok, gözlerim olmadan olmaz yani.
Yaş.
Bir kere mesela gözlerim olmadan ben nasıl tam kuş eğitiyorum, size nasıl göstereceğim bu videoyu?
Hı.
Ben müziğini yaparım ama bak müzik kulağım iyi şu an. Ne yapıyorsun? Geziniyor değil mi omzumda şu an?
He.
Öyle şeyler söyleme bak. Öyle şeyler demek yok. Alex! Alex sakın. Yapma lan, hayır hayır şey yapma. Yaklaştırma. Ne, Alex yakın mı şu an ona?
Yok değil.
Isırma mesafesine girmesin. Şeyden kızıyorum ben.
Hayır.
Alex'e ben Alex'e şşt deyince Alex o an bir şey yapıyorsa onu yapmaktan vazgeçiyor. Kızdığımı anlıyor. O an böyle bir tırsıyor zaten, ne oluyor lan diyor. Ondan sonra bir bırakıyor.
Bu arada yanına gidiyor da o yüzden aldım.
Anlık. Ya o benim yapabileceğim sadece anlık bir şey. Sen yetişemezsen bile Alex en azından şey yapar. O anlık bırakır.
O da merak ediyor galiba. Yine gidiyor. Oğlum hayır. Dur. Tutsana.
Ver bana, tamam.
Tut şunu artık.
Tamam. Böyle seveceğim onu sürekli. Belki birazcık rahatlar en azından. Şu an çünkü hala tedirgin. Aslında şu anda pek de yapılacak fazla bir şey kalmadı. İkinci güne sarkıtmak istemiyorum bu videoyu. Şu an gözüm kapalı çünkü çok zor oluyor. Bir de başım ağrıyor. Hakikaten çok fena acıtıyor yani. Şuraya baskı yapıyor. Acayip acıtıyor. Şöyle biraz da bağrımıza basalım. Bak seviyorum. Kaçmıyor şu an. Yanağını mı çevirdi bana o?
Şu an bayağı uysal duruyor.
Tamam, yanağını çevirdi zaten. Şurası yan çevirdi kafasını, bak gördün mü?
Kafasını bir...
Gördün mü? Bak, bak senden iyi görüyorum bu arada. <laughs> Buna ne yaparım biliyor musun? Bebek ya bu şimdi. Masa şurada değil mi?
Hı hı.
Bunu böyle koyarım. Karanlıkta bıraktım ya. Bak şimdi bebek kuşlar bunu yapar.
Hı.
Elimi çektikçe içine gelir. Gelmedi. <laughs> Ama ama geliyor bazı.
Başlar.
Bak. Ah bak bak yapıyor yapıyor.
GoPro'yu evet, gözüküyor şu an.
Bak görüyor musun? Dur, çok fazla yapınca ışığı görünce kaçıyor. Bak.
Bir dakika.
Elimden çektikçe kendisi geliyor içeri.
Aa.
Bir daha alayım. Bebek kuşlar o yüzden bağrınıza basma taktiği bak. Ben elimi çekiyorum. O kendi kendine yürüyor orada. Sen çekebildin mi bu arada bu yaptığımı?
Ben buradan çekiyorum, buradan da çekiyorum.
Tamam. Bak ben elimi çektikçe zaten geliyor. O yüzden bağrına basma taktiği, bak ben hiçbir şey yapmıyorum şu an bu arada. Kendi kendine yürüyor orada. Zaten görünüyordur yürüdü. Bağrına basma taktiği bebek kuşta o yüzden çok işe yarıyor. Evet, bu şekilde. Şu anda videoyu burada bitireceğim. Çünkü yem de yedirdim. Elime de çıktı. İşte merdiven de yapıyor. Ara sıra kaçıyor ama alışacak zamanla. Bu yaptıklarımı tekrarlaya tekrarlaya alışacak. Bak gördünüz mü? Merdivende de çok fazla bir problemimiz yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu artık Ben çıkarmak istiyorum. Acayip acıyor. Oo, gözüm nasıl acıyor oğlum? Karanlıktan aydınlığa birden gelince. Bir şey söyleyeceğim. Hayat, <laughs> hayat çok farklı şu anda ya. Ve gözlerim acıyor şu an ışıktan. Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben gözüm kapalıyken bir süre sonra artık gözümün kapalı olduğunu hissetmemeye başladım. Artık böyle bir yerlere dokunuyorum ya. Dokundukça böyle sanki görüyormuş gibi hissetmeye başladım. Fazla kaldı ya artık, hani bir de kuşla artık dokunuyorum falan. Sen kuşu bana verdiğinde sanki böyle kuşun silüetini görüyor gibiydim. Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Yani şöyle göstereyim. Bunu tek kat yapsaydım belki birazcık şöyle bir silüet görüyorum şu an aslında kol ışık olduğunda.
Getir kamerayı.
Şöyle bak, belki bir şey görünebilir ama bunu böyle kat kat yaptığınızda, şöyle kapattığınızda bak hiçbir şey görünmüyor şu anda.
Evet. Onu da göster. Hay Allah.
Ama bir süre sonra artık hayal gücünden o kadar fazla böyle tamam nerede falan, bir de Mustafa abi tarif ettiği için orada da kuşun şeklini de biliyorum, kuşun kendisini de biliyorum, mekanı da çok iyi biliyorum. O yüzden artık görüyormuş gibi hissetmeye başladım. Gel gel gel, kaçacak bir şey yok güzelim. Tamam ya. O anlaştık seninle, oldu bu iş. Tamam, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Çektin mi sen orayı?
Ne?
Sıçtı oğlum.
Aa! Burası siyah beyaz.